Bir memurun, bir esnafın, bir işçinin bir ev tutup kira ödemesi mümkün değil. İstanbul'da, Ankara'da, Bursa'da, İzmir'de, Antalya'da, Trabzon'da bir adam gidecek, bir memur ev tutacak, yeni bir ev, bu evin kirasını ödeyecek, ödeyemez. Bir araba alayım dese alamaz. Faturalarını zar zor öder. Hayatını idame ettiremediği bir noktada insanımız Türkiye'de. Dolayısıyla neyi düşünmeye başlıyor? Ben nerede hayatımı idame ettiririm, nerede yaşamımı devam ettirebilirim, oraya gideyim diye plan yapmaya başlıyor. Yani ülkeyi bizim insanımız terk etmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla boşalan yerleri de yabancılara toprak satışları şeklinde elimizden çıkarıyorlar. Bunun bir benzerini kim yaşadı derseniz, bunun bir benzerini bundan 80 yıla yakın zaman önce Filistin yaşadı. Topraklarını sattılar İsraillilere ve bugün yaşanan durumlar ortada. Artık kendi vatanını para karşılığı devredenler şu anda yaşayacak vatan bulamaz hale geldi. Hepsi için üzülüyoruz, hepsi için biz de gayret ediyoruz. Tamam, çok güzel ama olayın biz yaşamayalım diye sebeplerini de masaya yatırıp anlamamız gerekiyor. Süreçler böyle gelişti. Türkiye'ye baktığınızda bundan çok da farklı olmayan, bunlara çok benzer bir durumla karşı karşıyayız. Eş anlamlı bir süreci yaşıyoruz diyebiliriz. Dolayısıyla bize düşen arkadaşlar, geleceğimize, günümüze, çocuklarımıza, vatanımıza, devletimize, milletimize sahip çıkmak. Yani yaptığımız siyaset aslında bizim için, hep söylüyorum, bir tercih değil, bir mecburiyet. Yani biz keyif olsun diye siyaset yapmış olmak için siyaset yapmıyoruz. Günün bu sıcağında, günün ortasında burada hadi toplaşalım da iki kelam devlet işleri konuşalım diye toplanmıyoruz. Büyük problemler var ve bu büyük problemler hakikaten göstere göstere geliyor. Ama Türkiye'de siyaset bu problemleri görmemek için, bu problemlere aldırış etmemek için elinden geleni yapıyor. Elinden geleni yapmakla kalmayıp bunun farkında olan insanların sesinin çıkmasının da önüne geçip buna engel olmaya çalışıyor. Bunların hepsini yaşıyoruz. Hepsi yaşadığımız, bildiğimiz, şahit olduğumuz durumlar. Dolayısıyla mecbur olduğumuz bu siyaseti yapacağız. Ve öyle bir yapacağız ki insanlara bunu her ortamda, her platformda, her şekilde anlatıp aktaracağız. Bu bizim vazifemiz. Peki bunu biz niye bu kadar özgüvenli bir şekilde anlatmamız gerekiyor? Çünkü biz ve sizler biliyorsunuz ki FETÖ ile bu ülkede ilk mücadeleye başlayan yapıyız. FETÖ'nün tehlikelerini, yaptığı yanlışları, ülkeye sızma faaliyetlerini, dini bozma faaliyetlerini Türkiye'de ilk ortaya koyan ve onlarla çetin bir mücadeleye giren Türkiye'deki ilk yapı hangi yapı derseniz buna Bağımsız Türkiye Partisi yapısı denir. Onun yanı sıra Irak Savaşı'nda yapmayın etmeyin diyen, Arap Baharı denilen hikayeyle Suriye'ye girilip ve diğer bütün Orta Doğu ülkelerinin işgalinin önüne açıldığı süreçte Aman yapmayın, bakın bu işin sonu Türkiye'ye gelir, Türkiye'ye dokunur. Buraları parçalamak isteyenlerin asıl hedefi Türkiye'yi parçalamak diye kapı kapı gezip anlatan, Türkiye'de yapılan referandumlarda Türkiye'nin üniter yapısı, Türkiye'nin demokratik yapısı, yönetim yapısı bozuluyor ve tehdit altındadır diye her yere gidip anlatan siyasi temsilciler sizlersiniz ve bizleriz. Biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak kurulduğumuz ilk günden beri Atatürkçülük, onun ilkeleri, Cumhuriyet, ülkenin çıkarları, milletin menfaatleri neyi emrediyorsa, neyi gerektiriyorsa biz o tarafta bulunduk. Dolayısıyla Türkiye'de böyle bir yapıyı istediğiniz kadar araştırın, istediğiniz kadar tarayın bulamazsınız. Bugün Türkiye'nin önüne yeniymiş gibi çıkan siyasiler dahi aslında eskiden beri meclis koltuklarını dolduran, oralarda partilerde yetkin makamlarda olan insanlar. Bak yenileri bile eskilerin içinden çıkarıyoruz. Ve bizim insanımız yeninin peşine gittiğini zannederken bile aslında eskinin peşinden gidiyor. Türkiye'de yeni olan, farklı olan, denenmemiş olan tek bir siyasi yapılanma vardır. O da Bağımsız Türkiye Partisi yapılanmasıdır. Ve insanımıza gerçekleri anlatmak, başta söylediğimi tekrar ediyorum, bir tercih değil mecburiyettir. Başka şansımız yoktur. Aksi halde bu vatanın elimizden nasıl kayıp gittiğini hepimiz izleriz. Oturduğumuz yerden izleriz. Ve 1900'lü yılların başında Osmanlı'daki herhangi bir vatandaşa da bu devlet yıkılacak, yok olacak, parçalanacak deseydiniz o da size hadi oradan derdi. Bak bu işler hiç anlamazsınız. Ufaktan ufaktan gelir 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 bir bakmışsınız ne olduğunu bilmediğiniz bir sonuç. Aliya İzzet Begoviç, savaşçı, mücadeleci ne diyor? Devlet denen şeyin kıymetini, o kelimenin kıymetini onu kaybettiğiniz zaman anlıyorsunuz diyor. Böyle bir şey elimizde ama bu tehdit altında. Bu kaybedilebilir. Bunun bekçisi kim? Bunun mücadelecisi kim? Bizler olacağız. Ve biz bu mücadeleyi yaparsanız şunu göreceksiniz. Türk tarihte hiçbir zaman yenilmemiştir. Biz bu mücadeleyi yine kazanacağız. Hayırlı olsun.